Evet, Rim World 5. sezon 34. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm şöyle bir düşünüyorum. Ne yaptık, ne yaptık? Bir önceki bölüm 1-2 kişiyi kolonimize kattık. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir kişiyi de kaybettik herhalde. Onu da tam hatırlamıyorum ama şu kış beni bitiriyor. Beni mahvediyor. Ondan eminim. Onun dışında da yani öyle idare etmeye çalışıyoruz. Tamirlerimiz sürüyor. Taş kırmalarımız sürüyor. Yani şu kış ve sonbahar beni mahvetti. Ice Age. Berbat bir şey yani. Bilmiyorum. Bir önceki bölümde de söylediğim gibi gerçekten var mı yoksa yeni güncellemeyle mi geldi bilmiyorum. Ama sanırım yeni güncellemeyle gelmiş olmalı diye düşünmekteyim. Yani şöyle biraz şehir dışına açılmak istiyorum ama sürekli sürekli önüm kesiliyor gibi durmakta. O yüzden bilemedim yani. Ne yapsak, nasıl yapsak. Şimdilik biraz daha bekleyelim. Büyük ihtimal bu bölümde başıma yine bir takım işler gelir benim diye tahmin ediyorum. Kazma işleri emri verdim. Şu kazı işlerinin bitmesini birazcık bekleyeceğim. Taş maş kırıyorlar. Şurayı nasıl kullanırız onu da bilmiyorum. Nasıl kullanırız cidden bilmiyorum yani. Ama onun dışında şimdilik iyi. Tutu çok kişiyi kaybetti abi. Eşi öldü. Çocuğunu kaybetti. Bu da öldü. Bu da ölmüş. Yani kolonide çok kişi, şu ankiler tabii yeni insanlar olduğu için bir problem yok ama en eski insan Stu abi. Stu da çoğu kişiyi maalesef acılı bir şekilde kaybetti. Acısına ortak mıyız? Ortağız tabii ki ama öyle olmasaydı keşke. Bu ne? Bunlar ne? Çalı mı? Mantar mı? Ne la bunlar? Tıklanmıyordu sanırım, mantar olabilir ya. Bu arada kış olayını ben hiç sevmedim ha. Hoşuma gitmeyen bir şey. Şimdi bu soğukta insanlar gelip saldıracak mı yani bana ciddi ciddi? Bilemedim. Yeriz yani, yakındır bu saldırıların önü açılır yakında. Bileşen üretmem gerekiyor. Biraz böyle bir şeyler ne yapsam diye düşünmekteyim. Ama böyle ne yapacağımı da çok düşünemedim gibi. Şuradan gidelim bakalım ya. Araştırma yapacak kimse yok diye tahmin ediyorum. Aynen de öyle. Sutu'nun 14, bunun 12. Yine Sutu çiftçiliği yapmayacağı için araştırmaya fokus olmuş durumda. Bütünüm bitecek. O biraz beni üzüyor. 800 tane var. Yani bu kışı atlatır mıyım? Sanırım atlatırım. Silahlarım da güzel aslında. Fena değil ha. Şu AK'yi birine versek, kime versek? Kardeş sen gel FAMAS alma, al AK. Ama sen kötü ateş ediyordun. Yo, 4'müş. Kötü ama halledilir. O kadar da kötü üzücü değil. La şu biyokodlu değilmiş. Aha, mükemmel. Abigail al bakalım. Sercan çok güzel bir öneri verdi. Depoyu dedi bölümlere böl. Silahlar bir yere, işte kıyafetler bir yere vesaire gibi. Daha iyi olabilir dedi. Bir şey aramazsın dedi. Haklı. Ama bu seride maalesef yapmayacağım. Zaten şu an öyle depo doluluğu gibi bir durum söz konusu olmuyor benim için. Yani aradığım her şeyi de zaten aşağı yukarı bulup görebiliyorum. Şimdilik işte şu kalan yerlerin zeminleri atılıyor. Onu da bir şey Yok. Yani bebeklere ne yapacağız bilemedim. Peki şundan bir tane atılır mı? Atılır, niye atılmaz? Sıcak olması adına. La şura karanlık ya. Şuraya herhangi bir aydınlık yapamadım. O benim biraz canımı sıkıyor. Şuraya atsam belki. Belki yani. Şuralara da atayım. Ne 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 ne. Hiçbir yerde tarıt marıt hiçbir şey yok. Tek bir iki yerde var. O da çok uzun süre dayanabileceğini düşünmüyorum bu tarıtların. Bir kişi de sniper, iki kişi de sniper, bir şey. Ya bununki sniper mı taramalı mı tam emin değilim ya bu silah. Nasıl bir silah? 19 hasar. Alman silahıymış. Afganistan Savaşı'nda kullanılmış. NATO fabrika çıkışlı nişan garantisi mi veriyormuş? Öyle bir şey veriyormuş. Neyse dursun bakalım. Ne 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 ne. Pirinç bitkisi mahvoldu gitti abi, bunlar bitti. Bunların hiçbiri yetişmeyecek. Yani şuranın içini kapatsam o da benim bir işime yaramayacak. Bilmiyorum, böyle birilerinin bir gelip bize merhaba demesi lazım. Yani bir iki ticari desteğin vesairenin gelmesi lazım. Yoksa böyle sıkışıp kalacağım. Buradan çünkü ilerlenmez. Ama sağa sola zıplamayı da düşünüyorum yani. Bir iki tane şey alabilirim. La oğlum şu robotları nasıl kaybettim ben o trenin cesedini yaktım ya. Yakmasaydım iyiydi. Hala oradayım biliyor musunuz? Çok pis oturdu yani o içime. O aleti yaktım. Belki o aletten bir daha gelirse alacağım da. Gelmez gibi ya. Öyle bir problem var. Yani işte şuraları yapıyorlar şimdilik. Şura boşa duruyor abi. Şunları şimdilik söndür. Boşa yanmasın bunlar. Aha. Aha. Oğlum orada mı çıkıyorlar cidden? Yani burada çıkmaları çok garip. Şöyle biz bir geçelim bakalım. Gelin arkadaşlar. Bunlar bir durun. Ne oldu? Bir saldırı daha mı var? La oğlum o odaya mı geçtiniz? Şurayı bir açalım. Açık tut. Dur çık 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 çık. Lan hemen düştü adam ya. Lan iki kişi birden öldürdüm. Kötü oldu. Şu roketçi abi beni mahvediyor ya. Vallahi roketçi abi beni mahvediyor. Gelin abi. Gelin, yapacak bir şey yok. Çalış. Evet. Ayaküstü iki kişi kaybetmiş olduk. Hoş mu? Değil. İzin var. Aa ölmemiş. Kim? Abigail gel bunu avla. İki kişi ayaküstü öldü abi ya. Berbat bir durum. Buradaki şeyler ölmüş. Neredeydi onlar? Burada mıydı? Buradaydı. Tarıtlar gitti. Burada bir tane tarıt gitmiş. İyi, Allah'tan çok tarıt gitmemiş. Bunların bir kazılması gerek. Aynen. Bak buradaki şey gitmiş. Kim yapar? Bir gel gel. Zenit yapar da. Gel reis şunu bir yap. Burayı da yap. Gel.
Gezgin gelsin bakalım. Bu gezgin ne yapar? Bu gezgin aşçıymış, çiftçiymiş, olur. Madenciymiş, o da olur. Ya sırf şu roket kutu sutu. Mavi ölmedi, güzel. Yani buralara benim maviye kazdırıp benim birazcık arduvaz bulmam lazım. Aha toptancı. Gelin lan. Şimdi bizim çok iyi bir sosyalliği olan abimiz. Öyle biri yoktu gerçi de. Varmış Lüksemburg. Oğlum kavgaya mı tutuştunuz? Gel lan kanlı kanlı, bana ne? Dayak yemeseydin. Kötü sağlık. Kötü biliyorsun. Al ver. Boya da ver abi. Başka ne vereceksin? Başka da hiçbir şey vermiyorsun ki lan. Etleri alsam. Çok para harcıyorum ya. Harbiden çok para harcıyorum. Ne verebilirim karşılığında? Böğürtlen. Böcek jölesi. Başka? Bunları alıyorsan al. %10 diyor. Kötü diyor. Al, ver abi. Ver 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 ver. %30 30. 34 40. Bunları da ver. Şunu da ver. Berbat diyor. Şunu da ver. Tamam. Ne vereyim? Kalp vereyim. Bunlardan vereyim. Al. Kürk verebilirim. Birazcık. Na, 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 na. Kumaş da bittiği için tabii. Kumaş da mı alsam? Şu etleri istemiyorum ya. Kumaş ver. Et yerine kumaş ver abi. Tamam, fitiz öyle. Ver. Na, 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 na. Oğlum tarlamı patlattılar ya. Manyak herifler. Ben bunlarla kapışsam mı ya? Ama aram bozmayayım şimdi, değil mi? Aramızı bozmamak değerli. Oğlum hiç arduvaz falan da çıkmıyor. Çıldıracağım. Neyse dursun bakalım, ne diyeyim. Na, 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 na. Ulan ya boş yere iki kişi öldü ya. Sende ne var abi? Sıfır nişanın var. Allah yandık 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 yandık. Na, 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 na. Ne var ki ticari bunlarda? Gel bakayım. Hemen mi gidiyorsun? Durun da Lüksemburg bir sizle konuşsun be kral. Hop tamam, ver bunu. Yani şuraları nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Na, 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 na. Abi hemen de saldırı. Hemen de saldırı da neyse, bunlar dandik adamlar Allah'tan. Rından, rından, rından. Suyu çağırmayacağım ya. Gelin lan. Zulu sonra sıkıntı yaratıyor bize. Vurun koçlar. Yukarıdan geliyorlar, oradan geliyorlar. Hallederiz ya. Bunu deaktif diyelim. Nasıl vurulabilirsin ki? Kim vurdu yani seni? Tamam, burayı hallettik. Kardeş git ya. Ne ara dayak yedim ben anlamadım ki. Sen varsın, sen varsın, sen... Ne oldu la? He, deve. Yani vururuz herhalde ya. Kardeşim bak. Kapan. Öldü mü? Lan biri hayatta kalsın bunların ya. Heh, Tarıt hayatta kalsın. Başka yok mu bunların? Aha bu hayatta. Kaç saatin var senin? 5 saat. Man gel bunu stabilize et. Koş. Bu da öldü mü? Gidin. Adam boş yere öldü la. Ölmeyecek mi? Öldü mü? Nasıl öldü lan? Allah Allah. Neyse ölmüş. Garip. Na na na. Na na. Na na. Na na.
Na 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 na. Na na na. Esir alsak iyiydi ya. Araştırma yapıyoruz da yavrum. Araştırmayla ne işimiz var ya? Sağ bacak, gövde, çürük, kötü. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Bu bölümde bekleyeceğiz. Ne diyeyim, geldiğim mi? Onur'u kim için alacağım? Stu için alabilirim. İyi niyet, iyi niyet lazım ya. Gel. Ben bunları koruyabilecek miyim? O da çok büyük bir soru işareti. Nasıl bir saldırı alacağım? Na, na, na. Ben bunları tutuklayamıyorum ya. Na, na, na. Nereden saldıracaklar? Tabii o da çok önemli. Baskın. Hey, bu kadar adam mı geliyor bunlara? Gelin lan. Man sen de gel. Zu gelmesin de dur. Sen gelme kardeş. İlişkilerim niye düştü ya? İlişkiler niye düştü? Anlamadım. Kim yıkar bunu? Mavi. Sen yıkarsın kardeş gel. Niye öyle oldu ben anlamadım. Binin abi sen de bin. Tamam işte. Artı 8. Tertemiz. İyi öldü. İyi ölecek tabii canım. Ben iyi öldürmeden nasıl yapayım lan hepsini? Öyle bir şey mi var? Manyak herif. Na, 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 na. Na, na, na. Savaş tedarikçisi çok da bir işe yaramıyor ama. Gel bakalım belki bir bileşen falan. Kötü sağlığı da yok aslında ama neyse. Yorum yapmayacağım. Tamam bunları alalım. Güzelmiş ha şimdi. 11 vurmasa harbi iyi silah. Ben sana neyi vereyim? Şurada dandik bir silahım var mı? Yani dandik bir silahım. Hadi şunları da vereyim. 3 taneymiş zaten. Başka ne verebilirim? Başka ben sana bir şey veremem be abi. Bir tane omurga vereyim. Bir tane vereyim. 3 tane vereyim. Daha sonra lazım oluyor ya. Ah yeter. Nereye bırakıyorlar ki bunlar? Ha buraya atıyorlarmış. Da. Dead or Alive. Yani bunun için yapmam. İyi niyet falan olsa belki düşünebilirdim ama bunun için görev yapmam. Bana diyor ki git diyor şurada diyor adamı diyor öldür ya da diyor ele geçir diyor ama uğraşamam. Aha dur bu önemli. Bu önemli. Frankie. Frankie gel bakalım kral. Çocuk buna yetişir mi? Yetişir ya. Çocuğun bacağı macağı da bir şey değil. Ölmez herhalde değil mi lan Frankie? Ben bunu Lüksemburg'a tedavi ettireyim. Yoksa bu ölecek. En azından bir sıcak bir yerde dursun. Belki katılır. Ayrılmaya karar verirse göndeririz. Ne oldu? Ne lan? Niye ki? Bunlar neye saldırmaya başladı bana? Gelin bakayım buraya. Gel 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 gel. Oraya gelemeyeceksiniz. Buraya gelin. Aslında gelirlermiş de gerek yok. Hatta daha geri bile gidebilirim ben. Çünkü gerek yok yani. Alırız ya herhalde. Man sen de gel aslanım. Niye saldırı oldu anlamadım. Bu ne? Ölmüyor değil mi? Tamam ölmüyor. Açtır o. Yani birkaç tanesini vurmuşlar dandik sniper'cı kardeşlerimiz. Birini öldürdüler. Hoş. Şunları bir geri çağıralım.
Güzel. Kanka şu bebeği bir esir al. Ama bu bebeğin de 3 saati var. O olmaz. Böyle bir gelelim biraz. Bunlar niye geliyorlarsa ben onu da anlamadım. Böyle azıcık daha gelelim bakalım. Şunu bir öldürsünler de. Gerisini hallederiz ya. Benim bunları esir almam lazım işte. O birazcık önemli. Of çok güzel yere attılar ha. Ok mu vurdu bu bebe bana? Adam bana ok atıyor. Kimi alıp kaçıyorlar? Doktor içinizden kim? Tıp 3. Kanka stabilize et. Sen git. Yürüyün. Yürüyün yürüyün yürüyün. Zulu sen de gidebilirsin. Kanka ne oldu bu adam? 5 saat, 9 saat, 18 saat. Tamam sen bunu esir al. Sen ne oldun? 15 saat. Tamam gittiler mi? Serbestsiniz. Tamam reis sen de görevini yaptın. Sen de bunu esir al. Şunları alacağız bunları. Oğlum gel. Sen de gel. Lüksemburg iç onu. Kurtar kanka. Burada bir yer patlattık mı emin değilim. Çok da umurumda değil. Tamamız ya. Güzel. İki kişi esir aldık. Bunların üstünde herhangi bir şey yok tabii ki. Tamam olur olur öyle şaşkınlıklar falan geçer bunlar. Na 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 na. Kanka neredesin Lüksemburg ya? Şu çocuğu bir gel. Bir ikna et bu çocuğu be. Kanka bunlar ayrılacak mı? Gidecek mi? Ben onu da anlamadım ama. Kanka şunu bir tedavi et. Bu bebeler bir ölmesin. Yani ölecek gibi mi acaba bunlar? Enfeksiyon hafif. Herhalde ölmez. Bakalım mı bu iş? Böyle değil. Nereden bakıyorduk? Buradan bakıyorduk. Bununki ciddi. Ya bunu da kurtarırız gibi ya. Muharebe tedarikçisi. Oğlum amma adam geldi ha. Dın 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 dın. Bunlardan kimle görüşüyoruz? Gel kardeş. Ne satacaksın? Bir bakalım sana. Hiçbir şey satmayan. Bunları alabilirim. Aha bunları alıyor mu? Al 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 al. Adamsın. %55 al. Okey. Black Jacket. Tamam başka bir şey almıyorsam müthiş. Ya ben şuraya ikinci bir savunma hattı kurayım istiyorum da. Neyse dur. Kanka şunlar tedavi edilmiyor değil mi? Senin neyin var? Oğlum bu bilmiyorum, bunu almak mantıklı mı? Deneyelim. Sen de deneyeceğiz. Sohbet değil de kim nerede o üzgün gezen kardeşimiz? Bununla gel bir konuş. Bunlar gidecek ya da gitmeyecek diye bir şey de söylenmedi ha. Tedavi. Kanka bunu gel sen tedavi et. Şunu da tedavi et. Bu gidip ayrılacak mı ayrılmayacak mı hala bunu görmedim. Ve bilmiyorum. Ne oldu bu? İyi. Ben yani biraz zor ama. Kanka sen hızlı öğrenin. Gece kuşu olur. Senin nişan, aşçın, tıp. Tamam. Şimdi seni uyutacağız öyle mi?
Bunlardan biri enfeksiyondan ölebilir. Sen gece kuşuydun kral. Nerede o? Burada. Gece ayaktaysa ruh hali bonusu alır. 11 ile 18 arası uyumak istiyoruz. 11 ile 18 arası. Ya da biz sabah bir de burada şey yapsan. Saatleri bir temizleyelim. Seni de artık kısıtlamıyoruz. Sen de milletle birlikte çalışma. Eğlencen de işte gece takıl kafana göre. Tamam. Bu mu ölecek olan? Bu ölecek. Bunu şundan tedavi etmem lazım. Sen atlattın da. Kanka bunu tedavi etmemiz gerekiyor. Bunu. Bak şunlar hala şu iyileşti gitmesi gerekiyor falan öyle şeyler yok. Yeniden tedavi için 7 saat. Oha ya. <clears throat> 5 saat. Çok zor bunu kurtarabilmem de bakacağız. Göreceğiz. Çok zor. İmkansız hatta. İmkansız. Aa, tedavi ettiler bunu lan. Bunu yavaşlatsa yok bu ölecek. Anlaşıldı. Lüksemburg. Gel buna hemen. Bunun başka neyini alak? Sağ bacak sol bacağını da alayım ben seni. Operasyon ölmesin. Bacağını alayım öyle öl lan. Bacağını alayım öyle öl. İyi de alayım diyecektim ki öldü. <laughs> Neyse bizimkilere bacak oldu. Sol sağ el. Kanka sana bir sağ el. Ben de şundan vereyim sana. Frankie be katılacaksın mı katılmayacaksın mı? Yaşlısın zaten. Bilemedim. Bak öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kardeşim. Gel kapışak, hiç önemli değil. Kutu döver bunu. Kutuda zırh var yani. Gel la buraya. Vur bakayım şunu. Sana da düzgün bir silah vereceğiz man. Sen de büyüdün artık. Tamam. Kutu kurtar. Hatta Lüksemburg. Esir al gel bunu. Zaten bu ölmez. Sen git kardeş. Sana ama güzel bir silah verelim artık değil mi? Sen büyümüşsün bak çocuk olmuşsun. Kocaman. Çocuksun artık. Bu kaç vuruyor ya? 11 vuruyor. Ben bunu istemiyorum. Bu 20 vuruyordur bu. 24. Ne tutturamazlar bunu. Bu 12. Piyade tüfeği 11. Çok düşük ya. 11 falan. Bu çok vuruyordur. Şu da 11 mesela değil mi? 12. 14. Bu 12. Bu ACR diyor. 11. Yapacak bir şey yok. Gold Magnum'u veriyorum ya çocuğa. Al bakayım çocuğum. Bu kaçtı? Bu da 11'di. Şu? Allah Allah. Keskin nişancı tüfeği 25. Gold Magnum 24 ama. Aha. Ne yapıyorsunuz lan buna? Ha el takıyorlar. Mavi bir tak ama. Mavi sen malsın. Malsın. Net malsın abi. Net malsın. Zenit buna yemek yedir. Yok abicim. O öyle bir şey değil. Gel operasyonu Lüksemburg yapsın.
Evet, kas parası müthiş. Frankie. Senin neyin var Frankie? Sosyallik, sanat, inşaat. Gel. İnşaatla işimiz yok ama adam almak iyidir. Kanka senin bir şeyin yok. Tamam. Ay, acayip bir bölümdü ya. Yani ben çok acayip olarak gördüm bu bölümü. Garipti. Kış, bir şey yapamıyoruz falan. Elimiz kolumuz bağlı. Yalandan insan alıyoruz. Yani bilemedim. Aha. Mavi mavi adamsın. Dın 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 dın. Bu da büyüdü ha. Tıpa. Tıpa aşçı. Nerede? Aşçı. Artık doktorluğun da var reis. Senin de var doktorluğun. Sen madencisin. Bak madenci lazımmış bize. Şöyle olsun. Na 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 na. Filleri keseceğim en son. İnekleri de keseceğim. Oraya doğru gidiyor olay. Keseyim mi? Ne oldu la etlere? Vay be. Etler yalan oldu. Yani iki kişi daha alsak. Ölen iki kişinin yerine bir kişi geldi. Bir tane gezgin geldi. İki. Gezgin gerçi öldü değil mi? Yo, yaşıyor. Neyse biraz böyle karışık bir yapım oldu. Hareket çılgınlığı. Kanka hemen gel şununla. Üzgünüm. Her şeyde Lüksemburg'u kullanıyoruz. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Derere, tütün tıkın. Tıkın kardeş, bok var. Ne oldu, niye tribe girdiniz anlamadım ama acayip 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 olaylar. Frankie'ye de yazık be. Bu adamla ta 30 gün sonra ey yavrum ey. Taşıma kapsülleri. Aha, yemek. Yemeği alırım. Yemek değerli. Yemek çok değerli. Yaratıcılık zü. Yapacak bir şey yok oğlum. Ne kalın kıyafet gerekiyor lan. Ne yapayım daha ben? Kardeşim bıktım ya. Bıktım ya. Bıktım. Bıktım. Başka da alabileceğim bir şey yok senden. Sana vereceğim bir şey var. Başka da yok ama. Tamam. Nerede bu? Şununla da bir gel konuş reis ya. Ah, ziyaretçiler, ziyaretçiler. Zaten bunlar da hemen ağlıyor gidiyor. Bunlar bir şey satmıyor ki. Ya, küfür edeceğim şimdi. Ulan bunlara niye tobur yemek veriyorsunuz? Manyak mısınız? Nerede lan bunların yemekleri? Neyse hadi ver. Son yemeğe de gitmiş vermiş. Şöyle 7 tane daha var. Oğlum iyi bir sürü yemeğiniz de var sizin ya. Bu soğukta yatıktım. Titriyorum mu? La oğlum odalar sıcak değil mi? Sıcak. Allah Allah. Allah Allah. Gel kardeş. Gel. Vallahi daraldım ya. Dur la oraya yapmayacağız.
Al abi al. Havalandırma hepsini koydum mu? Hepsini koydum. Tamam mı? Soğukta yattım. Nasıl bir şeydir yani ya? Nerede abi? Ceket yapma. Bere soğuktan sizi koruyacak ne var ki? Görev etkin mi? Dur bakacağım. Ne var yani soğuktan seni koruyacak top hat, bere, parka. Bir şey yazmıyor ki. Tamam parka mı yapacağız yani? Nerede kardeş? Yap. Ah bıktım ya, hem soğuk hem şey. Neymiş bu? Makineciler mekanoid yaratabilir. Aha. Dur. Kervan oluştur. Dur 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 dur. Öyle. Abigail gelmiş. Abigail yesin içsin takılsın. Ne diyeyim yani. Buradan tütün alalım. 50 tane. Sadece basit paketlenmiş yemeği alayım abi. Tıbbi araç gereç 50-60 tane de bundan alayım. Bir tane de fil alayım. Hadi gidin. Şimdi Abigail nerede? Abigail. Gardiyanlıkta bir. Benim başka hiçbir şeyin yok. Tıp gardiyan. Eski püskü giyeyim mi? Kanka şununla bir konuş. Ondan sonra gideceğiz. Hadi kervan. Hadi kervan. Hadi ha gidin abi. Dünya haritası. Adam da şey bitiremedi beni ya. Oğlum şunlar bir gitmedi ya. La bunların ikisi de mi hasta oldu? Kanka senin kendine tedavin var mı? Var var. Kendi kendine de tedavi yapabilirsin. Allah, bir göreve gittik var ya. Bakalım ne olacak. Kervanın pusuya mı düştü? Arkadaşlar tavşanlar tarafından pusuya düştük. Aman Allah'ım. Neler yapacağız? Tavşanlar tarafından pusuya düştük. Tövbe yarabbi. Kervan savaşı kazandı mı? Ağır doğal yığını var lan. 70 tane var. 100 tane alsam. 20 tane alayım. Almayayım madem. 0. Bu nedir ya? 4 lira bırakın lan. Alacağım. 2 tane alacağım. İnat değil. Ah, hadi git. Ha, bu ne? Bunun burada ne işi var la? Abigail aslanım. Hadi bakalım. Gripten de insan ölmez diye tahmin ediyorum ama öyle edebilir. Hadi gidin bakayım siz. Hadi bakalım yürüyün. Oğlum yürüyün lan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yapıştır. Gir içeri. Yapıştır. Yapıştır. Oo hadi bakalım. Sıkma lan. Heh, gel abi. Yapıştır. Bu ne? Aç. Aç. Su mu? Tamam, bunlar zaten buradan geleceği için çok sıkıntı çekmeyeceğim. Ne oluyor lan? Gelin abi geri. Allah. Yani çok uyunacak bir ortamda değiliz arkadaşlar. Onun bilgisini bir vereyim. Şunu vurun.
Tamam mıyız? Tamamız. Gel. Oha oğlum oha. Oha. Şuraya sık. Şuraya sık. Buna sıkın. Heh, gel. Ben buradan bir an önce uzayacağım. Aa dur. Dur dur. Kime vereyim? Lüksemburg. Kadın 42 yaşında. Zulu. Sutu. Sutu bence bunu hak etmiştir ya. Çıkar mekanik bağlantı. Lüksemburg stabilize et. Zenit senin tıpın kaç? 8. Sen de bunu stabilize et. Hadi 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 hadi. Bizden biri öldü mü? Yükle kanka kendine. Hadi gidiyoruz. Ulan yine bizden birini öldürdük be. Çelik. Bileşen sanırım yok. AKM alacağım. Keskin nişancı tüfeğimi alırım. Bu ne? Bunları da alayım bakayım. Neyin nesiymiş? Arduvaz var mı? Yok. Bileşen de yok. Ben anlamadım bu işten bir şey. Hadi yürüyün. Kaldırıcı ekle. Bölge ortaya çıktı. Bunu nasıl bir şey anlamadım ama. Abigail. Yemek ver. Oğlum bunlara da yemek ver la. Buna da yemek ver. Nay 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 nay. Buna da yemek ver. Na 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 na. Tedavi ediyor. Tamam. Tamam yani nedir ki? İyi iyi. Böyle böyle hallettik. Mekanoid bağlantımızı da geri kazandık. Güzel oldu. Bunlar gelene kadar ben bence burada kapatabilirim. Bir kişi de kaybettik ama olsun. Evet. Sohbet etmeyi bir kenara bırak. Şunu bir tedavi et. Buna yemek götür yok zaten. Yani bilemedim. Tamam. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız harika olur. Görüşmek üzere.